Merhaba arkadaşlar, bugün sizi Antalya'nın simgesi haline gelmiş olan yerlerden, en bilinen yerlerden birisi olan Hadrian Kapısı'na götüreceğiz. Hadrian Kapısı eski Antalya şehri ve limanını kuşatan surlar üzerinde bulunan üç kapıdan birisi ve ayakta kalan tek kapı. Bu kapı Roma İmparatoru Hadrian'ın milattan sonra yüz otuzda Antalya'yı ziyareti anısına yapılmıştır. Dört ayak üzerinde yükselir ve üç gözlü bir girişi vardır. Çevresi de sütunlarla süslenmiş olup tam bir Roma şeref takı görünümündedir. Ve takının üzerindeki çıkıntılarda büyük ihtimalle imparatorun ve ailelerinin heykelleri bulunuyordu. Ancak bu heykeller günümüze ulaşmamıştır. Kapının sol tarafında bulunan kule orijinal olup Roma dönemine aittir. Sağ tarafındaki ise Selçuklu Devleti zamanında Sultan birinci Alaaddin Keykubat döneminde yapılmıştır. Bu güzel kapıya Üçkapılar ya da Hadrian Kapısı da adı veriliyor. Antik dönemde Side, Aspendos ve Perge üzerinden gelen yol bu kapıda son bulurdu. Ve kapı tahminen milattan sonra yüz otuz bir yüz otuz iki yıllarında, yani bu ziyaretten hemen sonra yapılmıştır. Burası soldaki kapının üzerinde bulunan kitabede Lucia Santa bu kuleyi kendi kesesinden diktirdi şeklinde bir yazı görülmektedir. Sağdaki Selçuklu e, yapısı olan kulede ise yine bir e, yapım kitabesi bulunmaktadır. bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz altmış iki yıllarında buranın restorasyonu gerçekleştirilmiştir. Tavanda bulunan işlemeler, evet, özellikle geçiş noktalarında bulunan tavanda bulunan iş-, işlemeler çok güzel. Hemen arkasında kale içinin çok güzel evleri görülebiliyor. Her zaman kalabalık olan bu kapı yerli yabancı tüm ziyaretçiler tarafından, Antalya'ya gelen hemen herkes tarafından görülüyor. E, tabii çevredeki yollar kot farkı olarak yükseldiği için orijinal e, yapısından küçük gibi görünüyor ama e, antik alttaki antik e, döşeme ile e, üst tarafı arasında, yani şu anda takların üst tarafı arasında yaklaşık sekiz metre gibi yüksek bir fark var. Kulelerde bunlardan çok daha yüksek. Yanında sürekli olarak güvercinler var. İnsanlar bunlara yem veriyorlar ve güvercinler burada çok güzel bir görüntü oluşturuyorlar. Sizleri de Antalya'ya gelen herkes gibi burayı görmeye çağırıyoruz. Bu evde kalma dönemlerimiz bittiğinde, koronavirüsü yendiğimizde tekrar buralarda gezebileceğiz, dolaşabileceğiz ve dinlenebileceğiz.